Aşkım bir tanem gittin gideli, gözlerimden yaşlar dinmiyor ki. Sen aklıma gelince içim yanıyor, içki sigara derman olmuyor. Aşkım bir tanem gittin gideli, gözlerimden yaşlar dinmiyor ki. Sen aklıma gelince içim yanıyor, içki sigara derman olmuyor. Seni seviyorum, ayrılırsak ölürüz biz derdin. Sen belki yaşıyorsun yeni sevgilin yanında, ben ise yaşarken ölüyorum burada. Elini kalbine koy, mezarım orada. Gündüzlerimdin eskiden beni aydınlatan, şimdi ise oldun gecem beni karanlığa bırakan. Işık arıyorum şimdi, çıkar beni buradan, çıkar beni buradan. Uzaklardaydın sen sevgili, ama bu kalbim hep seninleydi. Benim aşkım demem senin içini titretirdi. Yalan mıydı sevgili, yalan mıydı söyle bir. Sen bana bir tanem canım derdin ya, ben senin bir tanen olamamışım ki. Aşkın yalanmış, sözlerin yalanmış, gözlerinde meğer bir yabancı varmış. Teselliyi şimdi içkilerde buluyorum. Boş kadehlerde hep, hep seni görüyorum. Şimdi ise yanında yoksun be güzelim. Hala senin özlemini, özlemini çekiyorum. Boş boş hayallere dalıp dalıp gidiyorum. Hala seni çok özlüyorum. Hem de deli gibi, deli gibi seviyorum. Seviyorum. Aşkım bir tanem gittin gideli, gözlerimden yaşlar dinmiyor ki. Sen aklıma gelince içim yanıyor, içki sigara derman olmuyor.
2013
2013.
Hamza Üçok.
Sebepsiz fırtına.